Evet, şu anda Hatay'da bulunan Türk Kızılayı Lojistik Merkezi'ndeyiz. Buraya yardımlar ulaşıyor. Burada cinsine göre ayrılıp paketleniyor ve depremzedelere bu noktadan dağıtımı yapılıyor yardımların. Hatay'da dayanışma bir yandan devam ediyor, bir yandan da enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyor. Tabii devlet bütün unsurlarıyla bölgede çalışmalar yürütüyor. Birçok noktada koordinasyon merkezleri var. Bu koordinasyon merkezleri üzerinden çalışmalar hızlı bir şekilde devam ediyor. Yaralar sarılıyor. Tabii depremin ilk gününden beridir sahada olan Türk gençliğinin temsilcisi Türkiye Gençlik Birliği Hatay'da da 3 noktada devlet kurumlarıyla birlikte çalışmalara destek oluyor. Yanımızda da Türkiye Gençlik Birliği Genel Başkanı Sayın Kayahan Çetin Beyefendi var. Kendisi de Hatay'da yaptıkları çalışmaları bize aktaracak. Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Biz depremin ilk gününden beri aslında deprem bölgelerinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bir süredir Kahramanmaraş'ta, Afşin'de bir çadır kentin sorumluluğunu yürütüyorduk ve oradaki çalışmalarımızı yoğunlaştırmıştık. Hatay'da da arkadaşlarımız vardı. Bugün yeni gönüllü ekiplerimiz Hatay'a ulaştılar. Sizin de belirttiğiniz gibi Türk Kızılayı, AFAD ve Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın yönlendirmesiyle 3 ayrı ekip oluşturarak onları görev yerlerine teslim ettik ve arkadaşlarımız kollarını sıvadılar. Hem insani yardım faaliyetleri hem toplam eşgüdüm faaliyetlerinde görev alacaklar. Şimdi de burada Türk Kızılay'ın İnsani Yardım Lojistik Merkezi'nin önündeyiz. Arkadaşlarımız içeride Türkiye'nin her bölgesinden aslında yağan yardımları, yağmur gibi yağan yardımları burada tasnif ediyorlar. İhtiyaç sahiplerine ulaştırmak için organize ediyorlar. Şunu da söylemek istiyorum. Bir yandan bizim deprem gönüllüleri, TGB deprem gönüllüleri kampanyamıza devam ediyor. Çünkü burada gördüğümüz Hatay'ın maalesef karşı karşıya olduğu yıkım çok üst düzey, çok üst boyutlarda. Bu sebeple ihtiyaç devam ediyor. Burada gelebilecek ve devlet kurumlarının eşgüdümünde çalışacak her gönüllünün yapacağı, üstleneceği sorumluluğa çok ihtiyaç var. Ve bu işbirliği, bu seferberlik aynı zamanda hem Hatay'ımızı hem de depremden etkilenen diğer şehirlerimizi bu yıkımdan nasıl kurtaracağız, bu enkazı nasıl üzerimizden atacağız, bunun da şifrelerini veriyor. Nedir o şifre? Devlet kurumlarının eşgüdümünde, onların liderliğinde sımsıkı birleşmiş ve bütün gücünü, bütün enerjisini seferber eden bir millet görüntüsü, bir gençlik görüntüsü. Bu çok değerli. Biliyorsunuz burada gelip terör örgütünün siyasi temsilcisi HDP ile beraber devlet enkaz altında kaldı, vatandaşı enkaz altında bıraktı diyen ana muhalefet liderini de gördük, hep beraber izledik. İşte burada bir iki tavır Bir kez daha bizim önümüze çıkıyor. Bir yandan bunun devlet liderliğinde ve milletin seferberliğiyle çözülebileceğini bilen, kollarını sıvayan, ben ne yapabilirim, ben elimi nasıl taşın altına koyabilirim, nasıl bir sorumluluğu yerine getirebilirim diyen Türk milletinin karakteri var. Bir yandan da bu zor dönemde devlete nereden vursam, devlet yıkıcılığını nereden yürütsem, nerede onu enkaz altında göstersem ve dünyaya da böyle lanse etsem diye hesap yapanlar var. Biz şunu söylüyoruz hep, enkaz altında kalan Türkiye Cumhuriyeti değil, Türk milleti de değil, sizin sisteminiz enkaz altında kaldı. Bugüne kadar devlete yönelik yıkıcılık yapan, devleti hem ekonomiden hem her türlü Türkiye'nin önemli alanlarından çekilmesi için, devletin küçültülmesi için propaganda yapanlar, bu sistemin temsilcileri aslında onların sistemi bugün enkazın altında kalandır. Bu sebeple Türkiye devleti güçlendirdiği, güçlü devlet liderliğinde milleti seferber edeceği bir döneme girdi. Bunun da aslında bu yıkımdan kurtulmanın ve bu enkazı üzerimizden atmanın formülü olduğunu ben düşünüyorum. Bunun da örneklerini burada hep beraber yaşıyoruz ve yaşamaya devam edeceğiz. Ekiplerimiz kollarını sıvadılar. Kızılay'la, AFAD'la, aile sosyal yardım ekipleriyle beraber sahadalar. Diğer kitle örgütleri de burada, siyasi parti temsilcileri de burada. Hep beraber Türk milleti olarak bu yarayı hep birlikte saracağız.
Evet, yani şu anda Hatay'da kaç gönüllü arkadaşımız çalışıyor? Özellikle son dönemde Hatay'da tabii ilk günlerde bir yoğunluk vardı, gönüllü yoğunluğu vardı. Ancak şu anda bu yoğunluk da azalmaya başladı. Türkiye Gençlik Birliği de tabii Türkiye'nin bütün kriz anlarında hem siyasi hem sosyal krizlerde sahalarda hep görüyoruz zaten müdahalelerde bulunuyor. Burada da bir boşluk vardı. TGB bunu doldurdu.
Tabii.
Sayın Genel Başkan, sen neler söyleyeceksin bununla ilgili?
Tabii. Biz şöyle bir tarz izlemiyoruz tabii. Hani toplayalım herkesi, otobüslere bindirelim, gönderelim. Çünkü eşgüdüm çok önemli. Belli bir merkezden yönetilmesi, ihtiyaca göre paylaştırılması çok önemli. O yüzden böyle kendi inisiyatifimizle hareket edip buraya arkadaşlarımızı gönderip o da başıboş bir durum yaratmamak gerekir. Biz AFAD bizden ne zaman talep ederse, Kızılay ne zaman talepte bulunursa, hangi sayıda talepte bulunursa arkadaşlarımızı öyle yönlendiriyoruz. Şu anda dediğim gibi 2000'in üzerinde deprem gönüllümüz var. Maraş'ta ve Hatay'da 200'ün üzerinde arkadaşımız çalışıyorlar. Bu sayı daha da artacak ama ne kadar devlet kurumlarımızın talebi olursa o oranda biz de ekiplerimizi bölgeye gönderiyoruz. Her ne iş olursa olsun her türlü işi yapmaya hazırız. Gönüllü faaliyetlerinde tabii sorumluluk almak isteyen, elini taşın altına koymak isteyen çok insanımız oldu. Ama bir yandan da insanların hayatları devam ediyor, işleri, meslekleri var. O yüzden gönüllü ihtiyacı önümüzdeki süreçte devam edecek. O sebeple bütün genç arkadaşlarımı, bütün üniversite ve lise öğrencilerini TGB'de deprem gönüllüsü kampanyasına katılmaya ve burada gönüllü olarak devlet kurumlarıyla beraber çalışmaya ben tekrar çağırıyorum.
Evet, burada eşgüdümlü çalışmaya, organize bir şekilde çalışmaya gerçekten ihtiyaç var. Biz de sahada bunu çok somut bir şekilde görüyoruz. Son olarak Genel Başkanım, Sayın Genel Başkanım, sizi almayalım hemen. Son olarak da şunu soralım. Yani ilk günlerinde özellikle ciddi bir kara propaganda yürütüldü. Türk Silahlı Kuvvetlerine karşı, polise, güvenlik güçlerine karşı topyekün bir saldırı vardı. Siz geldiniz, tabii Hatay'dan izlenimler de edinmişsinizdir. Şehir merkezinde de indiniz. Siz neler gördünüz? Bu konu hakkında neler söyleyeceksiniz? Nasıl bir dayanışma var? Devlet burada yok diyenlere ne söylersiniz?
Ben şunu söyleyeyim. Biz Kahramanmaraş'a indik ilk. Afşin Çadır kentinde başladıktan sonra orada yine bir ulusal kanalıma bir şey yapıyorduk, röportaj gerçekleştiriyorken hemen bir abimiz geldi ve oradan dedi ki aman dedi başkan, devletimizin aleyhinde bir şey söyleme. Çünkü diyor biz burada onunla beraber kol kola verdik, can cana verdik. Ben bu tabloyu her yerde görüyorum. Yani bu devlet yıkıcılığı, efendim devletle milletin arasına nifak sokmaya çalışan, hançer sokmaya çalışan odaklar aslında bir sosyal medyadan ibaret olan, aslında orada da hakim iklim olmayan, yani oranın da aslında rengini verecek kadar güçlü olmayan bir durumdalar. Onlar sahada yoklar. Onlar burada elini taşın altına koymuyorlar, kollarını sıvamıyorlar. Burada depremden etkilenen, acısı büyük olan vatandaşımızla can cana, gönül gönüle değiller. Ve burada her şeyle sahada olan Mehmetçiği, polisi, AFAD'ı, Kızılay'ı ve devletin burada eşgüdümü sağlayabilecek bütün kurumlarını bir yerinden karalama derdindeler. Ama onların karakteri bu. Zaten milli, niye bir karakterleri bu? Hani bunu ahlaki bir anlamda söylemiyorum. Siyasi karakterleri bu. Onlar milli devletin düşmanları. Ve milli devletin düşmanı olduğunuzda otomatik olarak yine Türkiye Cumhuriyeti'nin bütünlüğüne, devlet millet beraberliğine karşı kuvvetlerin, yani dış emperyalist kuvvetlerin de güdümüne girmiş oluyorsunuz. Bu bir kanun. Bu kanunun kimse dışına çıkamaz. O yüzden o emperyalist kuvvetler, bugün onların yayın organlarına bakalım. Hepsi o devlet enkazının altında kaldı, milleti enkazın altında bıraktı propagandasını devam ettiriyorlar. Bu bir kara propaganda. Ben Hatay'da özellikle Türk Silahlı Kuvvetleri ve Mehmetçik her yerde. Onu çok net şekilde gördüm ve Hatay'da depremin daha ilk anlarında Mehmetçik'in sahaya indiğini de hem basından hem buradan yerinden takip ettik. Tabii ki çok eksikler olabiliyor, ihtiyaçlar olabiliyor. Bu çok büyük boyutta bir deprem. Bunu hiçbir zaman gözden kaçırmamak lazım. Bu boyutta bir felakette elbette eksikler var ama bu eksikleri gidermek için sahada seferber miyiz değil miyiz? Yoksa sosyal medyada bu seferberliği yapanları hedef mi alacağız? Herkes burada kendi tercihini yapmalı. Bununla beraber depremin sorumluluğu noktasında hep şu söyleniyor. İşte sorumlular cezalandırılsın, işte müteahhitler, belediye başkanları, onlar tabii ki suçlular bunların içerisinde var.
Ve o denetimlerin yapılmaması, o ruhsatların torpil düzeninde verilmesi ama toplam bir sistemle hesaplaşmamız gerektiğini, özellikle 1980'den sonra serbest piyasa sistemiyle torpilin ve rüşvetin, adam kayırmacılığın hakim olduğu, liyakatsızlığın hakim olduğu bir sistemle hesaplaşmamız gerektiğini iyi görmemiz lazım. Bu bir hükümet muhalefet restleşmesinden ibaret değil. Bütün sistem partileri, bütün sistemin kuvvetleri boğazlarına kadar bunun içindedir. Bunu çok net görelim ve hesaplaşacağımız şeyi de toplam olarak bir neoliberal sistem olduğunu ve önümüzdeki süreçte güçlü devlet, kamucu, plancı ekonomiyle ancak buradan kalkabileceğimizi vurgulamak lazım diye düşünüyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Sayın Türkiye Gençlik Birliği Genel Başkanı Kayahan Çetin Hatay'dan ilk izlenimlerini aktardı. Hemen yanımızda da Hatay'daki çalışmaların, Türkiye Gençlik Birliği'nin çalışmalarının koordinesinden sorumlu olan Türkiye Gençlik Birliği'nin İstanbul İl Başkanı Sayın Yiğit Çınar Bey var. Kendisi de burada neler yapacaklarını ve ilk izlenimlerini bize aktaracak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. Genel Başkanımızın belirttiği gibi Hatay'da 3 farklı noktada devletimizin kurumlarıyla birlikte eşgüdüm halinde yardım çalışmalarına başladık. AFAD, Kızılay ve Aile Bakanlığı'yla ortak bir şekilde Hatay'ın 3 farklı yerinde 200'ün üzerinde arkadaşımızla buradaki yardım çalışmalarına başladık. Burada tabii iki ayaklı yürüyor. Bir tanesi gelen yardımların tasnif edilmesi, bunların depolanması, ayrıştırılması. Bunun bir diğer ayağı da çadır kentlere veya konteyner kentlere ihtiyacı olanları teslim etmek, bunları ulaştırmak. Çünkü Hatay'da gerçekten çok büyük bir yıkım var, çok büyük bir durum var ve bunu ancak devletin merkezinde olduğu ve bütün Türk milletinin de seferberliğiyle birlikte aşacağımız bir durum var. O yüzden depremin olduğu günden beri, 6 Şubat gününden beri yapılan devlet düşmanlığına karşı TGB olarak, Türk Gençliği olarak göğsümüzü siper ettik. İlk günden beri sahadayız. İlk günden beri bütün olayları, bütün kuruluşları, bütün söylenenleri takip ediyoruz. Ve bu devlet düşmanlığına hem biz izin vermiyoruz, hem görüyoruz ki Türk milleti de zaten buna izin vermiyor. Türk milleti bizi gördüğü zaman, Kızılay'ı gördüğü zaman, AFAD'ı gördüğü zaman iyi ki devletimiz var. Devletimiz var olsun, siz olmasaydınız bu yaraları saramazdık diyorlar. Gerçekten de öyle. Tarihin her döneminde Türk milletinin başına ne geldiyse devletiyle, milletiyle, ordusuyla birlikte bu mücadeleyi verdiler. O süreçleri bu şekilde atlattılar. Bizim de misyonumuz bu. Türk gençliğinin lideri, Türkiye Gençlik Birliği'nin de misyonu bu. Üniversitelerdeki, liselerdeki arkadaşlarımızla birlikte TGB Deprem Gönüllüleri platformuyla birlikte alanlara geldik. Onların da bizimle aynı görüşler olduğunu görüyoruz. Yani çoğu TGB üyesi değil belki ama onlar da aynı şekilde devlete zeval gelmesin, bu milletin başına böyle bir daha olay gelmesin diyerek bizimle birlikte hareket ediyorlar. O yüzden bu çok önemli. Hatay'da en büyük Olayların yaşandığı, en büyük sorunun yaşandığı yerlerden biri. O yüzden burası çok önemli. Biz önümüzdeki günlerde buralardaki ekiplerimizin sayısını da artıracağız. Kahramanmaraş ve Hatay'ın dışındaki illerimize de istek oldukça, gerek oldukça, bize devletten talep geldikçe biz de oralarda gönüllü arkadaşlarımızla birlikte yardım etmeye, seferber olmaya devam edeceğiz.
Evet, yani hem işin iş gücü boyutu var. TGB bunu üstleniyor. Aynı zamanda depremin ilk gününden beri tgb.gen.tr'den ve diğer sosyal mecra hesaplarınızdan aslında siz de bu yalanlarla mücadele ediyorsunuz. Bunlar hakkında neler söyleyeceksiniz?
Evet, özellikle sosyal medya bu konu için çok karşı taraf için diyeyim, bu dezenformasyon yapanlar için çok önemli bir yer. Oradan troll ordularıyla ya da kendi imkanlarıyla çeşitli tweetler atarak, videolar çekerek bu propagandayı yapıyorlar. Bunu birçok siyasi partinin de genel başkanı bulunuyor. Bu operasyonun başında bulunuyor ve doğrudan devlet düşmanlığı. Yani devlet enkazın altında kaldı demek çok büyük bir mesele. Yani bir Türk siyasi partisinin genel başkanından söylenmeyecek sözler. Bu sözlerin biz tamamen karşısında yer alıyoruz. Tamamen Türk gençliğini de bu noktada örgütlüyoruz. Türk gençliğini burada birleştiriyoruz. Çünkü bu yapılan aynısı Kurtuluş Savaşı'nda da Mustafa Kemal'e idam fermanı çıkartanlara alkış tutanlar, bunu gazetelerde, dergilerde haber yapanlarla aynı görevi görüyor, aynı değeri taşıyor. Dolayısıyla bizim bunların hiçbirine mahal verme gibi bir durumumuz yok. Hiçbirine fırsat vermeyeceğiz ve onlar devletin üzerine, Türk ordusunun üzerine gittikçe biz Türk ordusunun daha fazla yanında olacağız. Türk devletinin daha fazla yanında olacağız. Bundan önce olduğu gibi Türk gençliği Mehmetçiğin bir adım arkasındadır. Türk devletiyle omuz omuzadır. Aynı mücadeleye birlikte girer diyoruz. Ve bulunduğumuz noktaların dışında da buraya gelemeyen ya da diğer 70 ilimizde çeşitli yardım kampanyaları çerçevesinde malzeme gönderen arkadaşlarımızla birlikte bu noktada buluşuyoruz ve bu süreci devam ettirmeyi sürdüreceğiz, devam ettireceğiz.
Evet, var mıydı ekleyeceğiniz, söyleyeceğiniz bir şey?
Türkiye Gençlik Birliği'nin sitesinde tgbgen.tr'de deprem gönüllüleri butonumuz var. Orada tuşumuz var. Ona tıklayarak oradaki kayıt formunu doldurarak bizlere başvurabilirler. Önümüzdeki günlerde birçok konu için gönüllüye ihtiyacımız olacak. Bunu hem sahada görüyoruz, hem diğer illerden takip ettiğimiz şekilde görüyoruz. O yüzden çok fazla gönüllüye ihtiyacımız olacak. Bütün Ulusal Kanal izleyicilerini, bütün Türk gençliğini, bütün arkadaşlarımızı o gönüllülük formunu doldurmaya, bizimle birlikte herhangi bir yardım kampanyasına, herhangi bir yardım çalışmasına katılmasını bekliyoruz. Buradan da sizin vesilenizle duyurmuş olalım.
Evet, çok teşekkürler. Evet değerli izleyenler, Hatay'daydık. Hatay Türkiye'de gerçekten depremden en çok etkilenen ilimiz ve Türkiye Gençlik Birliği de bütün Türkiye ile alakalı kriz durumlarında sahada hem siyasi hem sosyal hem yardımlaşma gerektiren durumlarda sahada olduğunu bir kez daha Hatay'dan gösterdi. Tekrar hatırlatalım, TGB Hatay'da 3 noktada Devlet koordinesiyle çalışmalara başladı ve çalışmalar gün geçtikçe, ihtiyaç oldukça çalışmalarını sürdürecekler. Şimdilik Hatay'dan aktaracaklarım bu kadar. Sözü stüdyoya bırakıyorum.